Ah, karanlık. Bu kelimeyle ne kadar tanışık olduğunuzu sanırsınız? Ama bu, gölgelerin arasında gizlenen bir ürperti ya da gecenin sessizliğinde yatan sıradan bir boşluk değil. Bu, varoluşun ötesinde bir hiçlik. Zamanın başlangıcından beri süzülen, kelimelerin tanımlamakta yetersiz kaldığı bir uçurum. Ve o uçurumun derinliklerinde sonsuz bir açlık vardı. Adı yoktu, olamazdı. Ona dair her şey tariflerin ötesindeydi. The Entity. Bu dünya onu çağırmadan önce kendi zamansız diyarında uyukluyordu. Sessizlik onun varlığıydı, hareketsizlik onun düzeni. Ama sonra bir çığlık yankılandı. Bu çığlık bir dua değildi. Hayatta kalmak için umutsuzca feryat eden bir ses, karanlığın sınırlarını delerek ona ulaştı. Sıradan bir sesin böyle büyük bir güce dokunabileceğini kim bilebilirdi? Ama o an diyarların sınırları çatladı ve Entity'nin varlığı bütün dünyayı hissetti. Kendi sessizliğini bozarak harekete geçti. Bu, onun için sadece bir çağrı değil, bir davetti. Kapılar açıldığında karanlık sızıntı gibi yayılmaya başladı. Ama bu ani bir istilayla değil, sinsice gelen bir örümcek ağı gibi oldu. Her lif bu dünyanın dokusuna işlenmişti. Sisin her zerresi Entity'nin soluğu oldu ve bu yeni diyar onun sonsuz açlığını beslemek için yeniden biçimlendirildi. Bu dünya? Hayır, buna dünya demek hata olur. Burası bir arena, bir labirent, bir sahneydi. Ama her sahnenin oyunculara ihtiyacı vardır. Ve insanlar, onlar en kolay şekil verilen varlıklardı. Korkuları, zayıflıkları, umutları. Her biri Entity için bir işleme malzemesiydi. Her çığlık, her fısıltı onun damarlarında yankılanan birer melodiye dönüştü. Sisin içinde kaybolan her adım Entity'nin gözleri tarafından izlenirdi. Bu sis onun nefesi gibiydi. Her köşeye sızar, her adımı kaydederdi. Kargalar bu dünyada onun habercileriydi. Kanatlarının her çırpışı onun bakışlarının bir yansımasıydı. Hayatta kalanlar bu dünyanın sadece figüranlarıydı. Onların kaçış umutları bir rüya kadar kısa ve kırılgandı. Ama her avın bir avcısı olur, değil mi? Avcılar, Entity'nin gölgelerden şekillendirdiği hizmetkarlardı.
Bir zamanlar onlar da insandı. Kurban olmaktan korkan, kaçmaya çalışan zavallılar. Ama Entity'nin dokunuşu insan ruhunu bambaşka bir şeye dönüştürür. Her korkuyu, her nefreti yeniden şekillendirerek kendi amaçlarına uygun birer araç yaratır. Onların ellerindeki silahlar, maskelerinin ardındaki dehşet, Entity'nin iradesinin birer yansımasıydı. Artık onlar birer avcı değil, onun uzuvlarıydı. Kancalar, paslı demir gibi görünüyorlar değil mi? Ama onlar aslında Entity'nin bedeninin birer uzantısından başka bir şey değil. Kurbanlar bu kancalara asıldığında onların çaresizliği karanlığa akar. Her feryat onun sonsuz açlığına bir yudum daha ekler. Ve o kancalar ruhları emerek onu besler. Ama ölüm burada sadece bir döngünün başlangıcıdır. Çünkü Entity asla doymaz. Bu dünyanın köşelerinde kökler gibi totemler uzanır. Onlar Entity'nin varlığının fiziksel yansımalarıdır. Her biri bir lanetin taşıyıcısıdır. İnsanlar bu totemleri kırmaya çalışır, onların lanetlerini bozabileceğine inanırlar. Ne kadar da tatlı bir yanılsama. Çünkü bu lanetler Entity'nin iradesinden doğar ve totemin her parçalanışı onun gücünü başka bir şekilde yeniden şekillendirir. Ve sonunda çıkış kapıları belirir. Hayatta kalanlar o kapıların ardında kurtuluş olduğuna inanırlar. Ne kadar da umut dolu bir hayal ama bu kapılar sadece bir başka döngünün eşiğidir. Buradan geçerken kaçan kimse olmadı, olamaz. Çünkü bu bir oyun değil, bir tuzak. Her şey Entity'nin iştahını doyurmak için var. Burada ne yaşam ne de ölüm vardır. Yalnızca karanlığın sonsuz bir döngüsü. Avcılar, kurbanlar, jeneratörler, kancalar, totemler hepsi Entity'nin bir parçasıdır ve siz bu sahnede sadece birer piyonsunuz. Bu dünyanın kuralı basit. Karanlık daima kazanan tarafta olur ve siz ışığa tutunmaya çalıştıkça onun gölgesi üzerinize biraz daha düşer.